Selam dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda Oppo Reno iki Z modeli hakkında size güzel bir slide halinde video hazırladım. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hemen hızlı bir şekilde geçiyoruz arkadaşlar. Yapısı benim çok hoşuma gitti ama standart diğer akıllı telefonlara zaten birbirine benziyor. Bir farkı var, o da e, kamerasının. Bu kamerayı zaten e, şu an içerisinde birçok e, markanın da kullandığını biliyoruz. Hızlı bir şekilde hemen slaytlarımıza geçiyoruz arkadaşlar. E, kameramız, e, telefonumuzda tam dört tane kamera var. kırk sekiz megapiksellik ultra net e, bir ana kamerası var arkadaşlar ve Sony'nin bir kamerası. Zaten Sony ise akan sular durur. bir nokta yedilik bir diyagram açıklığına sahip arkadaşlar. Çok güzel bir değeri de var kameranın bu arada. İkinci kameramız sekiz megapiksellik geniş açılı lensli bir kamerası var arkadaşlar. Bu da iki nokta iki diyagram açıklığına sahip gençler. Üçüncü kamerası iki megapiksellik mono lens dediğimiz, yani tek lensli. E, bu da portre modunda yepyeni bir e, Oppo'nun kendi ürettiği bir şey olabilir belki. Dördüncü ise e, yine iki megapiksellik e, portre lensi diye geçiyor. Bu da sıfır yedi portre modu olarak görünüyor arkadaşlar. Yani dizaynda kamera olarak da zaten şu kırk sekizlik Sony kamerasını e, diye yani gördüğüm zaman dedim ki kamera olayında güzel bir başarı sağlamış görüyoruz. Ekran ve boy oranı ise arkadaşlar yüzde doksan bir nokta bir, geriye yüzde dokuz, sekiz nokta dokuzluk bir çerçeve alanı kalıyor. altmış beş, altı nokta beş inçlik bir e, şey var arkadaşlar. Ekranın boyutu görüyoruz yani dokunmatik tarafında. Burada güzel bir olay ise herhangi bir kamera için çeltik ya da hani su damlası dediğimiz bir şey görünmüyor şu yukarıda arkadaşlar. Çünkü buradaki kamera tamamen pop-up tarzında çıkabilen bir kamera ve Gorilla, Corning Gorilla Glass beş dediğimiz bir ekrana sahip, cama sahip. Evet, kamerasına gelecek olursak arkadaşlar, kamerası yani bilmiyorum, farklı bir tarz. Tabii ki bu kameralar çok önce çıktı. E, farklı bir tarz arkadaşlar. Yani bilmiyorum güzel midir? Kullanım yani illa ki güzeldir de ileriye dönük olarak dayanıklılığı nasıldır? Onu açıkçası yani zaman gösterecek. E, serbest düşüş koruması diye bir sistem yapmışlar. Telefon düştüğü anda algılıyormuş. Bak ben düşüyorum diyor. Hemen kamerayı kendi içine çekiyormuş.
Acaba öyle mi bilmiyorum. Ortam ışığı olarak da renkli gösterge ışıkları varmış arkadaşlar. Selfie için görsel bir geri sayma aracı işlevi görüyormuş. Ayrıca kamera dışarı çıkarken ve yerine girerken ışığı yanıp sönüyormuş. Ee, R G B ledler ile aralarındaki seçim yapabiliyormuşuz. on iki farklı renkler yapabiliyormuşuz vesaire. İşin e, biraz süsü bu. Evet, boyutlarına gelecek olursak arkadaşlar, e, boyutlarını görüyorsunuz burada, ben ekranda sizlere gösteriyorum. yedi yetmiş beş nokta milimetrelik bir genişlikle on altı yüz altmış bir nokta sekiz milimetrelik bir, e, şeye sahip, bu, bu uzunluğa sahip arkadaşlar. Standarttır. Zaten o altı inç ve üzeri olan telefonlar hemen hemen birbirine yakındır arkadaşlar. Buradaki önemli olan şey incelik. Yani buradaki sekiz nokta altmış yedi milimetrelik görüyoruz arkadaşlar. Bu tabii ki ne kadar ince olursa o kadar iyidir diyebilir miyiz bilmiyorum. Çünkü bir koruma kılıfı da takacağız. İşte silikon olacak, silikonlu bir şey olacak ya da ne bileyim kapaklı bir şey olacak. Biraz daha kalın olacak. Tabii ki burada bazı e, önemli çıkan olan şey, şey ise e, bir telefonun boyutu büyüyüp de kendi e, kalınlığı artmadığı sürece, yani ince kaldığı sürece e, bükülme olasılığı da fazla olur. Hani telefonu e, atıyorum pantolonun cebine koyduğunuz düşünür, düşünürsek o telefon e, zarar görür tahmin ediyorum. Yani bunu e, işte ya kullanıyorsanız mutlaka sağlam dayanıklı bir kılıf almanızı öneriyorum arkadaşlar. Evet, e, burada ise telefonun sol tarafta e, renk gece mavisi olarak ve gök beyaz olarak iki çeşitinin satıldığını görüyoruz. İşletim sistemi olarak Android dokuz kullanıyor. Android on varken neden halen dokuzdayız? Ama kendi e, taban olarak ise, kendi yazılımı olarak ise Color e, O S altı nokta bir dediğimiz bir e, destekleyici yazılım diyebiliriz buna. Ana yazılım Android. E, işlemci olarak ise e, MediaTek'in Helio P doksanı kullanıyor. Birçok telefonlar bunu kullanıyor zaten. E, bu da M T altmış yedi yetmiş dokuz diye geçiyor kodu arkadaşlar. Ve e, işlemcinin içerisinde ekran kartı olarak ise powervr e, G M doksan dört kırk altı kullanıyor arkadaşlar. Bu da dokuz serisi X M H P sekiz diye geçiyormuş gençler. E, pil olarak ise dört bin miliamper, üç bin dokuz yüz ile dört bin miliamper arasında değişiklik gösteriyor. Ama dört bin miliamper diye yazıyor. Tabii ki ben bu değerlerin hepsini official sayfasından alıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, RAM olarak sekiz gigabayt ve hafıza olarak ise yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir depolama kapasitesi mevcuttur ve bir e, üç sıfır dediğimiz hızlı bir şarj sistemine sahip arkadaşlar. E, boyut olarak zaten yaz, söylemiştik altı nokta beş. Ekranı çoklu dokunmatik kapasitif bir ekranı görünüyor gençler. Çözünürlük ise bin seksen P'ye bir, yani Full H D bir çözünürlük var. E, Şeyler arasındaki e, arasındaki mesafe ise üç yüz doksan dört P P I diye geçiyor. E, on altı milyon renke sahip, doksan bir nokta bir ekran kas oranı demiştik. altmış bin, altmış bine bir bir kontrast değeri var. AMOLED'lik e, bir ekran görünüyor arkadaşlar ve parlaklık ise dört yüz otuz unit. Evet, işlemciye geçtik arkadaşlar. Bu işlemci değerini ise yine e, benim standart videolarımda yaptığım olan şey gibi kendi resmi sayfalarından bulmak. Direkt işlemciye geçtik. İşlemci nedir gibisinden. Bunu da yine MediaTek'in kendi sayfasından aldım. Orijinal sayfasından, resmi sayfasından. C P U ise arkadaşlar Cortex A elli beş ile A yetmiş beş arasında bir değerleri, türleri görünüyor arkadaşlar. Ee, ve işlemci frekansı iki nokta iki gigahertz'te sekiz çekirdek görüyoruz arkadaşlar. Ee, ve altmış dört bitlik bir çekirdek e, altyapısına sahip gençler. Bilginiz olsun. Tabii ki buradaki A elli beş ile A yetmiş beş değerleri aynı görüyoruz. E, dörde dört mü? Burada tabii ki satın, satın satılınca ben şöyle gördüm. E, iki core A elli beş, dört core ise pardon altı core ise A yetmiş beş gibi bir şey gördüm. E, bunları tabii ki alırken de iyi incelemek gerekiyor. Grafik kartı olarak ise PowerVR demiştik, doksan dört kırk altı kullanıyor ve maksimum çözünürlüğü yine bin seksen p'lik görüyoruz arkadaşlar. Ve yine e, grafik işlemcisinin desteklediği video kodla, kodlama ise H iki yüz altmış, iki yüz altmış dördü ve iki yüz altmış beşi de destekliyor arkadaşlar ve H G'yi de destekliyor. Geldik kameraların daha ayrıntısına arkadaşlar. Burada tip olarak tabii ki kırk sekiz megapiksel, sekiz megapiksel, iki megapiksel ve iki megapiksel olarak gö-, göstermiştik. Aynı zamanda bir on altı megapiksel bir ön sensör dediğimiz bir kamera görüyoruz arkadaşlar ön tarafta. Ee, bu pop-up'ın yaptığı ve L E D flash görüyoruz gençler. Ee, ana kamera olarak ise, e, bir tane görüyoruz. Burada tam ayrıntısını yapmışlar arkadaşlar. altı P lensli kırk sekiz mega, megapiksel bir kameranın olduğunu gördük ve on x'lik dijital zoom'a sahipmiş arkadaşlar. Öndeki ise, e, beş P lensli on altı megapiksellik bir kamera görüyoruz. E, modları mevcut. E, fotoğraf düzenleme vesaire her şey mevcut. E, ön kamera ile video çekerken, e, bin seksen p yedi yüz yirmi p'de otuz F P S, arkada ise dört K çekerken otuz F P S çekimi sağlayabiliyoruz arkadaşlar. Kameralar gayet güzel.
Evet, burada e, sensörler olarak jeomanyetik ölçer, işte G sensör, ivme, yakınlık, ışık, Hall effect, Hall effect ve Gyro diye sensörler mevcut. iki, dört, altı, yedi tane sensörü varmış. Hay maşallah. Frekanslarına geldiğimiz zaman frekanslar zaten bizim hem band frekansları hem sim frekansları, G P S, Bluetooth, kablosuz vesaire N F C destekliyormuş, O T G destekliyormuş. Burada da değerlerini görebiliyoruz arkadaşlar. Burada tabii ki benim hemen değer olarak baktığım şey Bluetooth'un dört sıfır mı, dört bir mi, beş sıfır mı ona bakmam gerekiyor. Bluetooth beş sıfır gayet güzel. Çünkü kablosuz cihazlarda çok önemli. İkinci olarak da V LAN <clears throat> desteği ise Hertz'de iki nokta beş ile beş gigahertz arasında destekli ve sekiz yüz iki nokta on bir ve onun sınıfları var. A, B, C, N, N, X, X de olması gerekiyor. Burada bulamadım ben. E, destekliyor mu? Destekliyor. Gayet güzel arkadaşlar. E, G S M destek olarak da zaten görüyorsunuz yukarıda G S M sekiz yüz elli, dokuz yüz, bin sekiz yüz ve bin dokuz yüz megahertz'leri destekliyormuş arkadaşlar. E, evet, diğer şeyine geldik. Kutu içerisinde neler çıkıyor? Bu çok önemli. E, çünkü aldığınız zaman e, eksik bir var mı yok mu? E, bunlar e, olsun isteriz. Tabii ki arkadaşlar yine üstüne basarak, basarak söylüyorum. Bu bilgiler tamamıyla Oppo'nun kendi web sitesinden, resmi web sitesinden aldığım bilgiler. Sadece işlemcinin ayrıntısında MediaTek'in kendi resmi sitesinden aldığım bilgiler. Yani her zaman söylüyorum, ürünü nereden alıyorsanız alın, mutlaka teyit edin. Bu bilgiler dahilinde mi bu alacağınız cihaz arkadaşlar, bilginiz olsun. Bu arada umarım videoda hoşunuza gidiyordur. Abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların gelebilmesi için. Kutu içerisinden bir tane telefonumuz çıkıyor. Reno iki Z dediğimiz ve bir adaptör çıkıyor. Bir kulaklık çıkıyor. E, çoğu telefon firması kulaklık koymuyor ya da koyanlar da iyi bir telefon kulaklık koymuyor. E, acaba kulaklık nasıldır? Deneyip görenler varsa da mutlaka açıklamaya yazsınlar. Bir tane Type C şarj kablosu çıkıyor. Çok güzel. E, kitapçık, kılavuz, e, sim kartı aparatı, kılıf ve ekran korumada içinden çıkıyormuş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bir kılıf ve bir ekran korumada filmi de üzerine çıkıyormuş. Tabi markası, modeli nedir? İşte ek, kılıf şey e, filmi, cam koruma filmi nano mu, temperli mi, cartlı mı, curtlu mu? Onları işte kaç değerinde, dokuz D mi, beş D mi, on bir D mi? Onlar yazmıyor arkadaşlar. İlla ki ince bir şeydir. Belki nanodur. Ee, tabii ki siz bunu aldığınız zaman değiştirmek isterseniz o sizin elinizde olan bir şey arkadaşlar. Ee, evet gençler, benim anlatacaklarım bu kadar. Umarım güzel bir video olmuştur. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.